Kafa bandı mekanizması bu noktadan kaydıraklı bak. Basınç kuvvetini o kadar güzel ayarlamışlar ki clamping force da tam ayarında. Kadifemsi yastıklar cilt ile çok uyumlu. Koskoca kulaklık, ağırlığa bak. Sanırım hayatımda kullandığım en konforlu kulaklıklar bunlar. A K G K yedi yüz on iki Pro'lar niçin varlar? Hem kaliteli bir müzik deneyimi yaşatabilmek için hem de eğer profesyonelseniz stüdyo kullanımına yönelik kullanabileceğiniz referans sınıfı bir kulaklık bunlar. Bu kulaklıklar ile uzun saatler boyunca çalışmak hiç problem değil. Benim bir video editlemem ortalama beş altı saat sürüyor. Genellikle referans monitörlerimi tercih ederim iş yaparken, fakat bu kulaklık beni çok mutlu etti. Bulunduğumuz videonun editini de yine bu kulaklıkla yaptım. Çok yakışıklı bir kulaklık değil bence ama tabi zevk meselesi. İlginç bir tasarımı var. Turuncu aksanlar eğlenceli duruyor bence. Malzeme kalitesi hakkında kararsızım. Elleyince premium bir his bırakmıyor elde. Çoğunlukla plastik kullanılmış hafif olması için. Stüdyo kulaklığı sonuçta, anlıyorum. Ama kullanılabilecek en kaliteli plastik değil bence. Bu kulaklığı bana sevgili takipçim Ata gönderdi. Kendisi yaklaşık olarak bir buçuk senedir kullanıyormuş bunları ve herhangi bir sorun yaşamamış şu ana kadar. Demek ki dayanıklı diyebiliriz. Kablosunu çıkartabiliyoruz, o yüzden süper. X L R girişli iki kablo geliyor yanında, biri turuncu. Yalnız gereksiz uzun. Bu kadar uzun kablo kullanmak istemem ben. Diğer kablo daha güzel bence. Kıvrımlı ve kısa. İstenirse uzayabiliyor. Kalın ve sert hissettiriyor. Yine kullanılabilecek en iyi malzeme kullanılmamış gibi sanki ama dayanıklı olduğu çok belli. En güzel kısma geldik. Kulaklığın önce teknik performansından sonra ise tonalitesinden bahsedeceğim. Sahne. Çok geniş, mükemmel üç boyutlu bir sahne. Devasa bir sahne. Sanki kulaklık değil hoparlör dinliyorsun bu kulaklıklarla. Keşke elimde olsa da emin olarak Sennheiser H D sekiz yüz S ile kıyaslayabilsem. Çünkü ona yakın olduğunu düşünüyorum. Çok geniş ama genişlik kolay. Sennheiser H D beş yüz doksan dokuzun da sahnesi çok geniş. Hatta H D beş yüz altmış S'in de sahnesi çok geniş. Hatta beş yüz doksan dokuzdan daha geniş. Ama K yedi yüz on iki Pro'nun sahnesi aynı zamanda çok yüksek ve derin. Çok engin ve ferah bir deneyim. Devasa bir sahnede yerleşim çok çok önemlidir. Deneyimi tamamlaması gerekir. Burada enstrümanların sahne içerisindeki konumlanması, birbirinden ayrışması ve kulaklığın bunu bize üç boyutlu düzlemde noktasal doğrulukta hayal ettirebilme yetisi Çok iyi. İlk başta bu sebepten sanki bir hoparlör dinliyorsunuz demiştim zaten. Tabii ki biraz süslü bir cümle. Hiçbir kulaklık akustik düzenlemesi iyi yapılmış bir odada dinleyen kaliteli stereo hoparlörlerin kurabileceği fiziki sahne kadar büyük bir sahne oluşturamaz benim deneyimlerime göre. Ama bir kulaklığa göre çok başarılı. Otoriter olmayan ve çok sert vurmayan ama kontrollü, dokulu ve nispeten sıkı baslarıyla K yedi yüz on iki sıcak ve ferah bir sonik karaktere bürünmüş bir akustik atmosfer sunuyor. Bununla birlikte transient cevabı karmaşık parçaların altından kalkabilecek bir performans sergiliyor. Yani hızlı bir sürücüyle karşı karşıyayız. Bayağı dengeli bir frekans cevabı var bu kulaklığın. Arkası açık akustik tasarımın vereceği tepkiler de hesaba katılarak şöyle bir ayar çekilmiş frekans grafiğine. Bu da nispeten flatimsi düz bir response ortaya çıkarmış. Şimdi aslında bu kulaklık mid ve tiz bölgesindeki var olan detayları aslında oldukça ayrıştırılmış ve oldukça detaylı bir biçimde üretiyor. Fakat karşı karşıya olduğumuz bu düz tepki, bu tonalite tam olarak detaylarımızı yüzümüze çarpan bir tonalite değil. Aslında kulaklığın sürücüleri dediğim gibi tekrarlıyorum, detaylı bir tepki üretebilecek potansiyelde, fakat tonalitesinden ötürü bu detaylar sanki biraz gölgelerin arkasına çekiliyormuş gibi hissediliyor. Yani sahne o kadar geniş ki hani, e, mesela Beyerdynamic D T on dokuz doksan Pro'ya alışmış bir kulak, o detayları tokat gibi yüzüne çarpmaya alışmış bir tonaliteye sahip bir kulak, o tizlerdeki tepe noktaları sayesinde. Burada o detayları biraz daha geride duyacaktır. Kulak zarının içinde duymayacaktır neredeyse. O kadar yakın kesinlikle duymayacaktır. Aşırı ayrıştırılmış bir biçimde duyacaktır. Eğer dikkat ederse o detay hala orada. Ama sadece duymak bir nebze daha efor istiyor bu kulaklıkta. Ferah bir dinleme deneyiminin profesyonellere sunduğu bir dezavantajımsı bir şey ama bunu avantaj olarak görebilecek mühendisler, ses mühendisleri, e, D J'ler de mevcuttur muhakkak. Aslında kulaklığın ürettiği ses oldukça temiz ve berrak. Fakat dediğim gibi tiz bölgesi yeteri kadar ısırmadığı için kulakları, o detaylar biraz daha geri planda. Şimdi aslında bu uzun vadede süper, mükemmel, şahane. Çünkü hiç yormuyor bu kulaklık sizi. Hani şimdi ilk başta da aslında söyledim ya, konfor mükemmel, o bir kere hiç yormuyor diye. Aynı konforu gibi bu kulaklığın ses karakteri de kesinlikle hiç yormuyor sizi. O doğallık, o ferah tonalitesi, yüksek frekanslar bizi hiç yormayacak yapıdalar. Aynı benim çok sevdiğim hoparlörlerim M-Audio B X beş D üç gibi. Karakteri biraz aslında bu hoparlöre benziyor ilginç bir şekilde bu kulaklığın. Şimdi uzun vadede çok güzel, süper, eyvallah ama, e, Bu kulaklık, bu tonalite çok bir heyecan yaşatamıyor. Yani müzik dinlerken sizi böyle bir canlandıramıyor. Daha çok huzur veren bir deneyim yaşatıyor diyebiliriz. Gerçek enstrümanlar ve vokaller bana bu tonaliteye sahip ekipmanlarda, bu karaktere sahip kulaklıklarda, hoparlörlerde çok natürel gelir. Ben öyle algılarım bu tonalitedeki gerçek enstrümanları ve vokalleri. Bana çok doğal gelir. D T on dokuz doksan Pro dinlerken mesela heyecanlanırım. Kulaklık beni içine çeker. O detaylar tokat gibi yüzüme çarpar. Üst frekanslardaki o sıçramalar, parlamalar, saçılmalar adamı canlandırır. Uyutmaz yani. Ama aynı zamanda o karakter beni uzun vadede yorar. Bir yerden sonra kulaklığı çıkartasım gelir kafamdan. Hani altı saat boyunca oturup mix yapmam o kulaklıkta, yapamam. Yani yorulurum. K yedi yüz on iki ise tüm gün kulağınızda kalabilir. Sizin bir parçanız haline gelebilir. Böyle bir karakteri var bu kulaklığın yani. Resmen böyle tasarlamışlar bu kulaklığı. Hem konfor hem ses konfor bakımından. Sizi yormadan uzamsal boşluğun orasından burasına sürükler. Toparlayalım. Beyerdynamic D T on dokuz doksan Pro'dan birçok örnek verdim. O yüzden onunla ilgili bir cümle daha söyleyeyim. Mix mastering yapan arkadaşlarıma, müzik yapan arkadaşlarıma, müzisyenlerime on dokuz doksan Pro'yu ilk aşamada daha çok öneririm. Eğer ne istediklerini tam olarak bilmiyorlarsa o daha garanti bir seçenek bence. Tüm detayları çok daha rahat bir şekilde duyabilirler. Ama devasa bir sahne arayışı içerisinde olan bir profesyonelseniz K yedi yüz on iki Pro gerçekten çok iyi bir seçenek. Ya da mix mastering yapmak zorunda da değilsiniz tabii ki. Eğer kaliteli müziğin peşinde koşan bir odyofilseniz ve yine devasa bir sahne arayışı içerisindeyseniz bu kulaklık size bunu sunuyor. Bu kulaklığın bir dezavantajı, kimisine göre de avantajı, tam performans için iyi bir amplifikasyona ihtiyaç duyuyor. Q üç gibi bir amfi bile ses seviyesini göklere çıkartabiliyor. O konuda sıkıntı yok. Zor sürülmüyor ama sürücünün güçlü amfilere karşı verdiği tepki kayda değer şekilde daha iyi. Birazcık da parlak çalan bir amfiyle eşleştirirseniz iyi bir şekilde sonuçlanabilir. Buradaki sesin beyne hiç yapay gelmeyen, çok otantik bir boyutsallığı var. Bu kulaklıklar her yerde göremeyeceğiniz şaşırtıcı bir derinlik sunuyorlar. Müziğimizi oynattığımızda frekans aralığı boyunca lineer ve doğal bir denge bizi karşılıyor. Bu kulaklar için saf bir ziyafet yaratıyor. Görüşürüz.